ÖABT'nin ilk yılında özel eğitim öğretmenlerimize Türkiye'de en büyük destek CBA Akademi'den. Değerli arkadaşlar, 100 öğretmenimize, 100 özel eğitim öğretmenimize %100 burs vereceğiz değerli arkadaşlar. Yani özel eğitim ÖABT kursumuzu hediye edeceğiz. Tabii ki sadece özel eğitim ÖABT kursu hediye etmekte kalmayıp kendilerine Türkiye'nin en kaliteli ve en çok tercih edilen kursu olan AGS kursu olan CBA Akademi 2026 AGS kursunu da hediye edeceğiz. Hatta bunun ötesinde yine sosyal medyada profilimizde paylaştık, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Özel eğitim kursumuza kayıt olan arkadaşlarımıza ÖABT kursu hediye etmenin, AGS kursunu, 300 saatlik AGS kursunu hediye etmenin yanında aynı zamanda ÖABT ve AGS'nin yıl sonunda yapacağımız konu tekrarı ve soru kamplarını hediye edeceğiz. Hatta Ramazan'da yapacağımız soru kampımızda yine özel eğitim öğretmenlerimize hediye olacak. Ve tabii ki yani Cumhuriyet tarihinde bence bir rekor. 100 öğretmene kurs hediye edeceğiz arkadaşlar. 100 kişiye özel eğitim ÖABT'nin ilk yılında kurs hediye ediyoruz. Ve yapmaları gereken şey nedir? Yapmaları gereken şey şu değerli arkadaşlar. Bu videonun altında değerli meslektaşlarım özel eğitim ÖABT'ye hazırlanan 3 arkadaşı etiketleyecekler. Daha sonrasında arkadaşlar çekilişimizi 23 Ocak Cuma günü saat 22'de yapacağız. Ve bu arkadaşlarımızla sınava kadar beraber bir işbirliği içinde olacağız. Yani beraber hem CBA Akademi'nin bu kaliteli özel eğitim ÖABT kursunu onlar vesilesiyle birçok öğretmene duyurmuş olacağız. Hem de değerli arkadaşlar bu işbirliğinde onlardan hiçbir ücret almadan, hatta dediğim gibi sadece ÖABT kursunu hediye etmekle kalmayıp kendilerine en az 30 bin lira değerinde kurs ve kamp hediye edeceğiz. Ve hatta üzerine bir de biliyorsunuz ki Türkiye'de KPSS'de en çok soru tutturan kitaplar pusula kitaplar. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve pusula kitaplarının da satışının olduğu bizim pusulakitap.com sitemiz var biliyorsunuz. Bu arkadaşlarımıza pusulakitap.com'da kullanmaları için 3000 liralık kupon da vereceğiz. Peki hocam kurs veriyorsunuz, kitap hediye ediyorsunuz, kamp da veriyorsunuz. Bu kursların kitapları ne olacak? Arkadaşlar ayrıca bu hediye ettiğimiz ÖABT ve AGS kurslarının ders takip kitaplarını da kendilerine ücretsiz kargo evlerine göndereceğiz. Yani hem özel eğitim ÖABT kursuna ücretsiz katılacaklar ve bunun kitapları evlerine gidecek. Hem AGS kursumuza ücretsiz katılacaklar, bunun kitapları evlerine gelecek ücretsiz. Hem de arkadaşlar kendilerine kupon vereceğiz. İsterse pusulakitap.com'dan başka soru bankaları denemeleri, çıkmış soru kitaplarını vesaire alabilecekler. Hem de kendilerine arkadaşlar CBA Akademi'nin ki Türkiye'nin en çok tercih edilen kampları, işte ÖABT konu kampı, ÖABT soru kampı, AGS konu kampı 150 saatlik, daha sonra AGS soru kampı, bunlar hepsi Haziran'da olan, bir de Ramazan ayında yapacağımız iftardan sonra yaptığımız o AGS soru çözüm kampımızı hediye ediyoruz değerli meslektaşlarım. Bu videonun altında özel eğitim ÖABT hazırlanan 3 arkadaş etiketlememiz yeterli ve çekilişten sonra değerli arkadaşlar yıl boyu yapacağımız işbirliğini detayını sizlerle paylaşacağız. Bu işbirliğinde değerli arkadaşlar dediğim gibi sizlerin vesilesiyle bizler özel eğitim öğretmenimize ulaşmış olacağız ve sizlerin vesilesiyle çok güzel bir yıl atlatıp inşallah 12 Temmuz'da sizleri sınava en iyi şekilde uğurlayacağız ve inşallah 12 Temmuz'dan sonra Türkiye'de yıllardır tüm branşlarda en başarılı kurum olarak özel eğitim ÖABT'de ne kadar başarılı olduğumuzu herkes görmüş olacak. Değerli arkadaşlar, özel eğitim ÖABT'de bunları hediye ediyoruz. Zaten profilimize bunları paylaştık. Artı bu yayında sadece bu çekilişi duyurmak için açmadım bu yayını. Değerli arkadaşlar, birazdan Arzu Özmen hocamız yayına bağlanacak. Arzu hocamız özel eğitim ÖABT kursumuzda önemli konu anlatan hocamızdan bir tanesi. Biliyorsunuz özel eğitim ÖABT size geniş bir ekip anlatacak ve bu ekip içerisinde de bu akşam Arzu hocamız bize bağlanıp bu derslerine, alan bilgisi derslerinde, alan eğitim derslerine nereye dikkat etmek gerekir? Bunları söyleyecek ki zaten Arzu hocamız burada gerçekten de sınavın %10'luk kısmını kapsayan 5 soru gelen zihin yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğu dersini de anlatan hocamız bu arada. Ve tabii ki bu liste içerisinde şöyle, içeriği zaten sizler de biliyorsunuz. Bu içerik içerisinde değerli arkadaşlar derslerin birçoğunu anlatan hocamız değerli meslektaşlarım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah onlara faydalı olur değerli meslektaşlarım. Zaten CBA Akademi 2016'dan beri tüm ÖABT branşlarına hizmet veren, hizmet vermekle kalmayıp tüm ÖABT branşlarında her yıl öğrencinin en çok tercih ettiği ve tüm branşlarda dereceye doymayan bir kurum. Zaten diğer branşlarda geçmiş yıllarda yaptığımız derecelerin hepsini Instagram hesabımızda, sayfamızda, internet sitemizde görebilirsiniz değerli meslektaşlarım. Değerli arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmadan Arzu hocamı yayınıma davet edeceğim. Yayına kendileri katılıp size fikirlerini söyleyecekler değerli meslektaşlarım. Arzu hocamın istek göndermesini bekliyorum değerli arkadaşlar. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız hocam? İyi misiniz?
İyi hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Sizi gördüm daha iyi oldum. Değerli hocam.
Kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam, ben de sizlere. Hocam beni kırmadınız. Böyle bir yayına beraber yapalım dedim. İşin uzmanı olarak sizden fikirlerinizi alalım dedim. Siz de bu saatte bile beni kırmayıp yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah hocam, ne demek yani. Arkadaşlarımıza ufak bir katkımız olursa bizim için ne mutlu diyelim.
Çok teşekkür ederim hocam. Bence kesinlikle olacak. Ben tabii bir kurum yöneticisi olarak, kurum sahibi olarak daha çok biz nasıl bir kurs yapacağız? Hangi derste başlıyoruz?
Hı hı,
Ve tabii ki yaptığımız hediyeler, verdiğiniz maddi manevi desteği belirttim. Ama siz bir eğitimci olarak bu dersin içerikleri hakkında sizden bilgi bekliyoruz hocam.
hı hı,
Özellikle bir ÖABT hocam, siz ilk olarak bu içeriği gördüğünüzde tepkiniz ne oldu?
hı hı, hı.
Sizce en önemli şey burada nedir hocam? Bu dersler içerisinde.
Şimdi hocam şöyle, bu dersler bizim çok yabancı olduğumuz bir ders değil. İlk önce bir bunu söyleyelim. Çünkü benim kendi asıl alanım PDR'ciyim. Bizim zaten davranış ve uyum problemleri dediğimiz bir derste biz zaten otizm spektrum bozukluğunu, özel öğrenme güçlüğünü, zihinsel yetersizliği gibi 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 bunları zaten anlatıyorduk. Ya da beden eğitiminin içerisinde beden eğitimi ve engellilerde spor ve beden eğitimi dediğimiz bir alan var. Onun içerisinde gene bedensel anlamdaki engel durumundaki öğrencilere yapılması gerekenler ya da uygulanması gerekenleri biliyorduk zaten. O yüzden baktığımızda da şimdi siz az önce çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki beden eğitimine ilk alan geldiğinde biz daha içerik açıklanmadan işte içeriğin %80'i ile ilgili böyle bir öngörümüz vardı. Biz de Sevgili Ahmet Çam Hocam olsun, Çetin Hoca olsun ki özellikle Mehmet Çimen olsun. Bizim bu program açıklanmadan, içerik bu noktada açıklanmadan önce de zaten az çok duyumlarımız vardı. Özel eğitime bu sene alan geleceğiyle ilgili. Biz o yüzden bu çalışmalarımızı neredeyse Eylül ayından itibaren başlatmıştık aslında. O yüzden de içerik de bizim gene beklediğimiz içeriğe bağlı olarak geldi aslında. Çok da böyle farklı, aa bunu da koymuşlar diyebileceğimiz bir bölüm gelmedi. Alan bilgisi kısmında evet 30 tane soru gelecek. Alan eğitimi kısmında 20 tane soru gelecek. Alt başlıklarında bir tanesinde 9 tane ayrı ayrı bölüm, diğerinde 10 tane ayrı ayrı bölüm var. Ama dediğim gibi çok elzem, hani bu evet bunu da koymuşlar diyebileceğimiz bir kısım değil. Bizim hakim olduğumuz, daha önceki diğer branşlarla da bu noktada eşdeğer olarak ilerleyebileceğimiz bu noktadaki derslerimiz olarak geldi. O yüzden bu konuda iyi ki erken de başlamışız hazırlıklara.
Evet.
<laughs> Yani iyi ki erken başlamışız. O yüzden de gayet güzel bir şekilde şu anda işte çalışmalarımız devam ediyor. Derslere hazırlanmaya başladık biz. Artık aslında hazırız da.
Hocam emeğinize sağlık, süpersiniz. Ben hemen şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Erken derken hocam şunu da belirteyim. Biz zaten kurum olarak bu duyumları alınca çalışmalara başladık. Sizler ekip olarak başladınız.
Aynen öyle.
Bir de ÖSYM genelde yeni bir branş duyuracağız ama genelde bu Aralık, Ocak bandı duyuruyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu çok geç bir takvim değil. Kimse panik yapmasın. Hani kendini olumsuz bir şekilde ket vurup ya böyle bu saatten sonra olmaz demesin.
Değil değil.
Çünkü herkes bu takvimde bu ayda ders çalışmaya başlayacak.
Tabii ki.
Hatta biz 15 Ocak, 15 Şubat'ta online derslerimize başlayacağız ve çok rahat bir şekilde 1 Haziran'a kadar derslerimiz tamamlanacak. Hatta Haziran döneminde bunun tekrar kampını, 50 saat bir hafta tekrar kampını, soru kampını yapacağız.
Genel tekrarları.
Tabii ki AGS kursu da bunun cabası. Yani bu bizim kurum olarak, sadece ben değil, benimle beraber tüm öğretmenlerin paydaşlarımızın bir geniş yüreklidir. Yani hiçbir kurum 100 öğrenciye bir kurs hediye etmez. Çünkü bunun maddi manevi çok büyük bir külfeti var.
Kesinlikle öyle.
Ama ben bu fedakarlığın karşılığını başarıyla alacağımızı ve öğrencilerimiz ilk 100'e, ilk 50'ye, ilk 10'a girdiğinde ya da atama kontenjanına girdiklerinde ya da kontenjana girmenin dışında yüksek kontenjan verilse bile iyi puan alıp rahat bir şekilde istedikleri şekilde yerleşebilmeleri bizim için zaten yaptığımız emeğin karşılığını almış olacağız onların başarılarıyla.
İstedikleri yerde.
Hocam bir de şunu söylediniz, ekipten bahsettiniz, onu da söyleyeyim şimdi.
Gerçekten öyle.
Arzu Hocam ki çok genç görünen, yaşı bile yetmeyen bir hocamız ama yıllardır, çok uzun yıldır zaten Türkiye'de büyük yayın evlerinde ki CBA yayınları da bu da dahil, başka yayınlara da ismi vermeyeceğim ama çok güzel kaliteli büyük yayın evlerinde yıllardır eğitimler alanında olsun, PDR alanında olsun yayınlar yazan, konu anlatım yazan, soru bankası yazan bir hocamız. Keza Çetin Bozkır hocamız da öyle. CBA yayınlarında eğitim alanında bizim çok önemli bir hocamız. Ve başka işte yayınlarımızda da Mehmet Çimen hocamız zaten yine yıllardır ki kendisi bir psikolojik danışmanlık rehberlik kökenli hocam olarak, Hacettepe kökenli olarak ve yıllardır bildiğim kadarıyla Sağlık Bakanlığı da bu işte uzman olarak çalışıyor ve yıllardır bu PDR öğretmenlerimiz sınava hazırlayan Türkiye'deki en yetkin kişilerden biridir.
Mehmet Çimen var. Hı hı. Evet.
Diğer taraftan Ahmet Cem hocamız yıllardır dershanelerde eğitimleri anlatmış ve bu alanlara hakim olan PDR kökenli değil evet ama eğitimlerinde çok iyi olan, zaten bu derslerin bir tanesini bir veya iki tanesi Ahmet Cem hocamız anlatacak ama onun da tecrübesi, koordinatörlüğü, desteği de çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
O yüzden ben şunu demek istiyorum. Evet, bu sınav yeni ama ekip çok yeni değil. Ekip çok tecrübeli bir ekip. Bunu zaten derslerde hocalarla karşı karşıya gelince onların size vereceği örneklerden bakın. Ben buna çok inanıyorum hocam. ÖSYM'nin bir dili var. Okul öncesi ÖABT'de çıkan bir soru benzeri çıkacak.
Kesinlikle öyle.
Sınıf öğretmende çıkan bir soru benzeri çıkacak.
Evet.
PDR'de çıkanın benzeri çıkacak. Ki ÖSYM de bunu yapmak zorunda da biraz kalıyor. Çünkü ortada daha önce sorulmuş bir davranış bozukluğu soruları var. Bir havuz var PDR'de.
Tabii ki.
Daha önce okul öncesinde belli bir havuz var. Beden eğitiminde, engelli sporda bir havuz var. Ya bu aynı profesörler buraya da soru gönderecek ya da buraya soru yazan yeni profesörlerimiz ise de onlar da bu çıkmış soru havuzundan faydalanıp burayı bir bakıp ne var ne yok diye bakıp bunun benzeri soru yazacaklar. Bunun benzerini değerli hocam biz coğrafyada da görüyoruz, sosyalde de görüyoruz.
Tabii.
Mesela biz bakıyoruz bir sosyal ÖABT'de çıkan coğrafya sorusunun benzeri coğrafyada çıkıyor. Coğrafya ÖABT'de çıkanın benzeri sosyalde çıkıyor. Oradaki coğrafyanın benzeri sınıf ÖABT'de çıkıyor. Bu anlamda gerçekten tüm branşlarda hizmet veren bir kurum olarak biz bazı ÖABT branşlarının birbirine dirsek teması yaptığını, dersler benziyorsa ÖSYM belki öğren şunu yapıyor.
Hı
Okul sorusu hiç ilgilenmez, çözmez. Sınıf öğretmeni çözmez ama şunun farklı değil.
hı.
Aslında çok ayrı bir gezegen değil o. Ayrı bir evren değil o. Aslında senin sorularına çok benzer sorular var. Şimdi haklı olmak şu öneride de bulunacağım yolun başında arkadaşlara. Nasıl ki biz hep sözel yetenek için ALES çözüm deriz ya. Farklı bir sınavı çözüm deriz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada da ben haddim olmayarak hocam arkadaşlar okul öncesi çıkmış soruları bir inceleyin. PDR çıkmış soruları inceleyin desem olur mu?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle olur hocam. Özellikle okul öncesiyle özellikle o alan eğitimindeki o 10 branşın çoğu bizim zaten okul öncesinin alan eğitiminin içerisinde anlattığımız derslerdi. O yüzden de orayı birazcık daha tabii ki ayrıntılaştıracaklar. Ya da evet biz zihinsel engel durumunun bu noktada işte ders kısmını işte ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini ya da genel belirtilerinden zaten bahsediyorduk ama özel eğitim kısmında tabii ki ekstra teknikler devreye girecek. Yani sadece bir okul öncesinde olduğu gibi bir matematik eğitimi budur budur deyip geçmeyeceğiz. Oradaki o tek tek o yuvarlakların, noktaların, çizgilerin, alt çizgi, üç çizgi bunların hepsinin de ne anlama geldiğini tabii ki göreceğiz. Ama hiç problem değil. Ama çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü biz bunu gerçekten okul öncesiyle mesela PDR'de çok yaşıyoruz hocam. Bir yıl Çok somut bir örnek vermek istiyorum. Mesela davranım bozukluğu ve karşıt gelme bozukluğu soruları vardır. Bir yıl okul öncesinde karşıt gelmeyi sorar, ertesi yıl davranım bozukluğunu sorar. PDR'de de bunun tam tersidir. O yıl davranım bozukluğunu sorduysa ertesi yıl karşıt gelmeyi sorar. O yüzden bunlar çok birbiriyle eşdeğer konular olduğu için ilk başlangıç amaçlı olarak kesinlikle bu soruları bir şöyle bir karıştırmak, bir seçenek analizine en azından seçeneklerde neler varmış diye bunlara bakmak gerçekten en güzel yol haritalarından bir tanesi olacaktır.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Bir de şunu söyleyeceğim hocam. Ders çalışma yolunu biraz soracaklar. Benim önerim AGS ve ÖABT'yi beraber götürmek. Yani ben önce şu an AGS'ye başladım. Hadi AGS'yi bitireyim Nisan'a kadar, sonra ÖABT'ye bakarım. Çok riskli. Ben beraber götürmeyi öneriyorum.
Çok.
Ve tabii ki yaptığımız işe sonuna kadar güvendiğimiz için, işimiz arkası olduğumuz için her zaman da CBA Akademi'yle bir yolculuğu yapmalarını sonuna kadar ben arkasındayım, öneriyorum. Zaten 100 kişi ücretsiz hediye edeceğiz. Diğer arkadaşlarımız sitemizden zaten şu an ciddi bir %70 indirim var.
Hı hı.
Kayıt olabilirler. Ama diğer taraftan da profesyonel destekle bu dar takvimde büyük yol kat edeceklerini düşünüyorum hocam.
Hı hı. Kesinlikle öyle hocam. Zaten asla şöyle bir şey yapmasınlar. Yani birini bitireyim ondan sonra diğerine başlayayım derlerse gerçekten bu kendi içlerinde kaygının daha fazla artmasına sebep olacaktır. O yüzden de eşdeğer olarak götürmek zorundalar. Eğitim bilimleri evet eklendi ama zaten özel eğitim öğretmenleri arkadaşlarımızın böyle uzak olduğu bir konu değil bu. Yabancı olduğu konular değil. O yüzden kendi dersleriyle bile eşdeğer olan bu noktada kısımlar var. O yüzden de hem eğitim hem GYK kısmı hem de alan kısmını eşdeğer olarak götürmeleri gerekiyor. Evet, alan çok önemli. %50 etkileyecek çünkü artık. O yüzden de çalışma performanslarının belki haftanın 3 gününe yayan bir ÖABT çalışması bu noktada yapabilirler. Biraz daha ağırlık verilebilir ÖABT kısmına. Çünkü ne olursa olsun evet bildikleri kendi alanlarıdır ama sonuçta bir hatırlama sürecinin içerisine girmeleri gerekiyor. Bu yüzden ama mutlaka ÖABT ile beraber paralel bir şekilde ilerlemesi gerekiyor tabii ki.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Bir de ben aklımdayken şunu söyleyeyim. Şimdi bu yeni bir sınav, yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu kadar kurs hediye edecek dedim. Şimdi aklıma şu geldi. Biz arkadaşlarımız zaten 15 Şubat'ta başlayacağız diyoruz. Sizin zaten bu süreçte bir özel eğitim ders kitaplarımızı hazırlama süreciniz var.
Hı hı.
Bunların hazırlanması işte 5-6 Şubat gibi bitecek ve üzerine bunların baskı ve kargo süreci derken 15 Şubat'ta onlara kitaplar gelmiş olacak ve başlayacağız. Ama biz AGS kursu hediye ediyoruz şu an bu 100 arkadaşımıza. Ama bu şöyle, bu 100 kişi diyeyim çekilişe çıkmadı size, 100 kişi değilsiniz.
Hı hı.
Gidip AGS kursu sitemizden kayıt oldunuz. Onlara da zaten AGS kursu ediyoruz. Sitemizde görebilirler.
Hı hı.
Ve bu şu anlama geliyor. Şu an kayıt olduklarında o AGS kursun derslerine direkt yarın itibaren başlayabiliyorlar. Bizim kurumumuzda sabah AGS grubu, akşam AGS grubu var.
O süper. Evet.
Hangi grubu seçiyorlarsa direkt orada derslere başlayabiliyorlar. Ve biz onlara şu an kayıt oldukları AGS ders kitapları hazır ve nazır olduğu için direkt kargoyla göndereceğiz.
ÖABT kitapları siz hazırladığınızda da Şubat ayında onlara ikinci bir ücretsiz kargo çıkartacağız.
Hı hı.
Yani şu an direkt AGS'de de hızlanmanı sağlayacak.
Evet.
Bir de şunu söyleyeceğim değerli hocam. Verdiğimiz AGS kursu da nacizane Türkiye'nin en iyi AGS kursu. Yani orada bir Cüneyt Koşaner hocamız var.
Kesinlikle tartışılmaz orası.
Yani öğrencilerim hayran olduğu Cüneyt Koşaner var. Hayran olduğu bir Tuncay Özkan var coğrafyada.
Hı hı. Evet,
Diğer taraftan Selvi hocamız var anayasa mevzuatta. Diğer taraftan sözel yetenek, sayısal yetenek hepsinde yani teker teker mesela Çetin hocamız orada ders anlatıyor, Okan hocamız anlatıyor, siz emek veriyorsunuz. Yani kadro çok şampiyonlar gibi bir kadro. Yani bu insan normalde bu bahsettiğimiz kurs arkadaşlar şu an 3000'den fazla kişinin ücretli olarak satın aldığı, 3000'den fazla kişinin kayıtlı olduğu ve sabah ve akşam grubu şeklinde iki grup şeklinde dersleri takip ettiği, video paketi anında bu dersler biter bitmez kaydını izlediği yani profesyonel kaliteli bir hizmeti alıyor.
kesinlikle öyle. Hı hı.
Biz burada affedersiniz böyle çelik çomak oyunu bir şey de hediye etmiyoruz. Yani onların geleceğine katkı sağlayacak bir şey hediye ediyoruz ve zaten o dersleri görünce o disiplinli bir sistemde, profesyonel bir uzaktan sistemde öğrencilerle soru cevap yaparak belli bir ders kitabına bağlı işlenen dersi gördüklerinde bunun zaten başka ücretsiz platformlardaki videolardan farkını, kalitesini ve bu 3000 kişinin neden burası ücretli olduğu halde gelip ücretsiz bir platform izlemek yerine buraya para verip kayıt olduklarını görecekler.
Evet.
O yüzden bunu faydalanma lazım.
Hocam kesinlikle öyle. Çok özür dilerim. Şimdi biz meb ags derslerine, o eğitimin temellerine ilk başladık ve ilk önce şunu konuştuk biz Okan Hoca ile beraber. Ne yapabiliriz? Öğrencilere de yeni bir sistem ve nasıl bu konuları oturtabiliriz? Ve dedik ki her iki haftaya bir görme ihtimali olan bu soruları biz kendimiz çözelim ilk önce. Yani ilk önce çocukların kendi başlarına çözmelerindense biz bir konuları anlatalım ama 2 haftaya bir, 3 haftaya bir biz kendimiz çözelim. O yüzden de ben şu anda evet etik dersini anlatmıştım. Etik dersi gitti. Müfredattan kalktı ama hiç problem değil. Etik, ekonomik temeller, politik temeller vesaire diye devam ediyoruz ama bir hafta, 2 hafta ders anlatıyorum ama üçüncü haftanın ilk saati mutlaka o anlattığım kısımlarla ilgili mutlaka soru çözüyorum ki bunu dediğim gibi Okan Hocam da yapıyor, bunu Çetin Hocam da yapıyor. Çocuklardan almış olduğumuz en büyük geri dönüt de burada zaten. Hocam konunun oturmasına sebep oluyor. Çünkü herkes için bu noktada havada olan konular en azından somut soruları gördüklerinde çok daha net oturuyor. Çünkü konu anlatımı evet her tarafta var. Bunu her tarafta görebilirler ama soru çözümleriyle bunların pekiştirildiği nadir kurslardan bir tanesi gerçekten.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Yani bu sizin emeğiniz. Ben ekibe çok teşekkür ederim burada. Yani hem AGS'nin genel kültür tarafını anlatan hem de AGS eğitim tarafını anlatan tüm hocalarıma sizin nezdinde teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle.
Çok büyük bir emek var. Çok iyi bir ekip var. Ki yıllardır çalıştığımız, siz de dahil, yani yıllardır iyi günde kötü günde beraber olduğumuz, gerçekten de atama bazen arttı, bazen azaldı, öğrenci motivasyonu bazen arttı, bazen azaldı.
Evet.
Her şeye rağmen derslik motivasyonu hiç düşmeyen bir ekip var. Siz de öyle, diğer hocalarım da öyle.
Hı hı.
Tamamen profesyonel. Yani sınıfa girdiği zaman kapıyı kapattığında ya da Zoom'a girip kamerayı açtığında bütün dertleri arkada bırakıp öğrenci atanması için kendini feda eden, elinden geleni ardına koymayan bir ekip var.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim hocam bu konuda sizlere.
Estağfurullah hocam, bu hepimizin emeğidir. İnşallah verimli oluyoruzdur. Arkadaşlarımızın en azından meslek edinme süreçlerinde, mesleğe giriş süreçlerinde azıcık bir katkımız varsa bu bizim için yeterli zaten. Ne güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle, kesinlikle var hocam.
<laughs> Teşekkürler.
Allah razı olsun. Hocam içeriği için madde madde hepsini okumayacağım. Zaten bunu herkes görüyor.
<laughs>
Ama burada benim gördüğüm size zaten toplan ders yayın öncesi konuştuk. Zihin yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğunu siz işleyeceksiniz. Bunu konuşmuştuk.
Evet, ben anlatacağım.
Başka hangi madde vardı hocam sizde? Eğer listeniz varsa önünüze söyleyebilirsiniz.
<laughs> Var hocam tabii ki. Yani şöyle aslında genel plan tabii ki 3 aşağı 5 yukarı değişiklik sergilenebilir. Uygulamalı davranış analizini muhtemelen ben de anlatabilirim. Çetin Hocam da anlatabilir. Bireyselleşmiş eğitim programı gene bende. Dil ve iletişim becerilerinin desteklenmesi gene bende. Alan eğitimi kısmında da özel eğitimde aile eğitimi, anne baba eğitimiyle beraber bu noktada karşımıza çıkan kısım bende. Ama diğerlerinde de dediğim gibi sevgili hocam Mehmet Çimen hocam sürecin içerisinde bize çok büyük destekler veriyor tabii ki. Çetin Hoca zira öyle. O yüzden de biz sağlam bir ekip olarak yayınlarımızı da hazırladık. İşte bir şekilde zaman zaman denemelerle de arkadaşlarımızı desteklemeye çalışacağız.
Hocam emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Zaten dediğiniz gibi mesela matematik öğretmeni Ender Harmandar hocam var. Mesela bizim sınıf ÖABT'deki matematik öğretimi de anlatıyor.
<laughs>
Yani aslında bu hocanın hepsi geçmişte bu dersleri okul öncesi ÖABT'de, PDR ÖABT'de, sınıf ÖABT'de anlatmış tecrübeli hoca.
Tabii.
Bu da çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani o yüzden sınav yeni ama CBA yeni yetme bir kurum değil. Bu hocalarımız da yeni hocalar değil, tecrübeli hocalar.
Evet.
O yüzden faydalı olacağına inanıyorum. Bu videoda isteyen arkadaşlarımız 3 okul özel, 3 özel eğitim öğretmeni arkadaşını etiketleyebilir ve çekilişe katılabilir. Cuma günü de ben tekrar kamera karşısında olup canlı şeffaf çekiliş yapacağım.
Hı hı.
Artı şimdi benim aklıma gelen bunlar değerli hocam. Vaktinizi daha fazla almayayım arkadaşlar, daha fazla tutmayayım. Ama özel eğitimle ilgili ya bizim gözümden kaçan bir şey varsa onları sormak istediği bize DM'den atabilirler, sorabilirler. WhatsApp hattımıza yazabilirler, çağrı merkezimizi arayabilirler. Ve oradaki eğitim danışmanımıza o soruları alıp zaten sizlere iletiyorlar. Yeri geliyor coğrafya yaptı bir spesifik bir şey soruyor, bana iletiyorlar.
Evet.
Özel eğitimle ilgili bir soru olduğunda da size, Çetin hocama, Okan hocama, Ahmet hocama iletilir ve yardımcı oluruz.
Hı hı.
Yani sadece bu çekilişe katılmanız veyahut da bizden kurs almanız değil, kafanızda takılan bir şey varsa bizden rehberlik, destek, danışmanlık alabilirsiniz. Bir eğitimci olarak yanınızdayız. Güzel hocam, ben bu yayın için çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Gece yarısı gelip katıldınız.
Hı hı. Ben teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun arkadaşlar. Yolumuz uzun ama zorlayıcı bir yol değil. Beraber yürürsek eğer her şeyin başından gelebiliriz. Sadece düzen istiyoruz. Düzenli bir şekilde hem derslerin takibi hem bir şekilde soru çözümleriyle beraber biz yanınızdayız. Siz de beraber yol alırsak çok daha güzel seviniriz. İyi akşamlar diliyorum hocam size de.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
İyi akşamlar hocam.
<laughs>
Tüm arkadaşlarıma hayatta ve sınavda başarılar diliyorum. Saygılarımla.
Başarılar.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.